Kanatlardaki Huzur TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün uzun bir aradan sonra balkonumuzu görüntüleyeceğiz. Kuşların son durumuna bakacağız. Balkona geçmeden önce size şöyle bir manzarayı göstereyim arkadaşlar. Bugün hafif güneşli ama rüzgarın estiği bir hava var arkadaşlar. Şu dağlar gözüküyor değil mi arkadaşlar? Onun şeyini çekmiştim, videosunu. Orada her yer kar olmuştu. Kar bayağı bir erimiş. Şimdi hiç vakit kaybetmeden güvercinlerimize geçelim arkadaşlar. Son durumuna bakalım. Bilmeyenler için şu erkek teki, şu dişi teki arkadaşlar. Yuvanın içinde şöyle göstereyim size arkadaşlar. Kuşlar yumurta yapacak. Şöyle kendilerine bir şey yapmışlar. Alan yapmışlar. Bu arada arkadaşlar ben yuvanın içini temizledim ama ne yazık ki yine bir hafta içinde bayağı bir kirletmişler. Şu an kenarlarında arkadaşlar dikkatinizi çektim bilmiyorum ama ben buralarda bantladım arkadaşlar. Şu arada küçük küçük şey vardı, delikler vardı. Orada kuşların içindeki samanlar çıkıyordu. Ben de şöyle şuraları bantladım ki buralar sırıtmasın dedim. İçinden pislik çok çıkmasın diye. Hatta şu üstü de şöyle yaptım. Dört tarafı da arkadaşlar şöyle bantladım güzel bir şekilde. Kuşlarımızın da son durumu böyle arkadaşlar. Herhangi bir değişme şu anda yok. Yani değişmeden ötürü yani herhangi bir gelişme yok kuşlarda. Maşallah bayağı bir güzelleşmiş arkadaşlar. Dün değil galiba, evet dün öyle bir aklıma geldi. YouTube kanalıma girdim. Güvercinin ilk şeyine baktım da hala kuşlar bayağı ilk getirdiğimden nasıldı, şimdi nasıl arkadaşlar. İsterseniz siz de ilk attığım bir videoya bakın, bir de şimdikine bakın. Bayağı bir değişme var. Kuşlar hiç burada ele alınma yok. Yemleri, suları hiç önünden eksik olmuyor arkadaşlar. Yani bayağı burada bir kilo almışlar. Güzelleşmişler. Gönül ister ki burada sağlıklı bir şekilde de uçup hiçbir yere gitmeseler daha güzel olur ama bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Zamanla her şey belli olur.
Önlerine birazcık yem atayım arkadaşlar. Yemler de şöyle az kaldı. Yem almaya gideceğim de arkadaşlar. Bu aralar vakit bulamıyorum. Hem karışık yem almaya gideceğim hem de bulursam bir yemlik alacağım kuşlara. O yüzden şu anlık bekleyip göreceğiz hani ne olup ne bitecek. Şöyle birazcık yem şu tabağa koyayım, önüne koyayım. Arkadaşlar Allah'ın izniyle bir yaza girebilseydik, sağlıklı bir şekilde şu hastalık bilseydik, gerçekten de şu balkonda çok güzel planlarım var arkadaşlar. Yani çok güzel projelerim var ama dediğim gibi kış olduğu için ve ben de bayağı bir yoğun olduğum için her şey şu anda şey oluyor, engel oluyor. Aksam gerçekten de bu balkonu bayağı bir düzenleyeceğim. Hatta bakın şöyle bir kafes yaptım. O kafesin içine de yazı doğru muhabbet kuşu ya da başka bir kanarya türü kuş koymayı düşünüyorum arkadaşlar ama şimdi değil, yaza doğru. Yani yaza doğru bu balkonu gerçekten de bayağı güzelleştireceğim. Kuşlara hatta şu kenarlara bir şey yapacağım. Toprak gibi bir şey yapacağım. Bir alan yapacağım. Yani orada toprak yesin, taş yesin. Orada vitaminlerini karşılasın diye birkaç takım da güvercin getireceğim arkadaşlar. Ben belki bilirsiniz bir önceki videolarımda ya bir takım ya iki takım demiştim ama arkadaşlar bir takım iki takım değil de güzel bir yuva buraya yaptım ve birkaç takım getirmeyi düşünüyorum. Artık o posta mı olur, yapışkan mı olur onu zamanla göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik bunlarla idare edeceğiz. Şöyle önüne yemlerini koyayım. Kuşlar da bayağı bir acıkmış. Hemen yeme saldırdılar. Aferin yiyin yeminizi. Kuşlara birkaç defa burada banyo aldırdım arkadaşlar. Bu arada balkona bakın, yani kuşları yeni bıraktım. Yeni buraları kirlettiler. Yoksa normalde balkon böyle kuşlar kirlettikten sonra böyle durmuyor arkadaşlar. Kuşları yuvaya koyduğum gibi hemen temizliyorum arkadaşlar. Dikkatinizi çekti mi bilmiyorum ama şurada küçük bir şey vardı. Hatta küçük değil de büyük bir kasa vardı arkadaşlar, beyaz. Onu da çöpe attım buralar genişlesin diye. Yani arkadaşlar Şu araba şey yapsın da geçsin de bayağı bir ses yaptı. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Her ilerleyen zamanlarda bu balkonu bayağı bir genişleteceğim. Yani ilk videolarımı görenler çok iyi bilir. Bu balkon bayağı içinde bir malzeme vardı, halı vardı, kasa vardı, bir sürü yani sayamadığım şey vardı. Malzeme vardı ama hepsini yavaş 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 buradan çıkardım. Şu anlık sadece şurada bu şey kaldı. Mangal kaldı. Bir de şöyle üstünde yemi var ama bunlar da gidecek arkadaşlar. Bu balkonda sadece kümes duracak. Güvercinler duracak. Abi bir de arkadaşlar şuraya dediğim gibi kafes yaptım. Getirdim oraya muhabbet kuşu da kanarya benzeri bir kuş oraya koyacağım arkadaşlar. Şöyle balkonu süslesin, güzel göstersin diye. Bunlar hepsini Allah'ın izniyle yaza doğru güzel bir şekilde yapacağız arkadaşlar. Şurada da gördüğünüz üzere kuşlarımız uçtuğunda şuraya konsunlar diye bir tahta şey yaptım, yapıştırdım arkadaşlar. Çünkü kuşların ayağı burada bayağı bir kayıyor, yere düşüyor. Şuraya bir tahta yapıştırdım. Bir 5-6 kuşu uçtu mu buraya rahat bir şekilde konar diye ümit ediyorum. Evet. Şöyle kuşlarımız da güzel bir şekilde yemleniyor. Şu anlık herhangi bir problem, bir pürüz yok arkadaşlar. Yani bayağı güzel ilerliyoruz. Hem balkonda hem de diğer anlamda arkadaşlar. Bugünlük arkadaşlar demek istediğim bu kadardı. Videomu seyrettiğiniz için herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu günler dilerim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.